Ne olur Allah rızası için cumalara gidip hutbeleri dinlediğiniz zaman hutbenin sonunda okunan Nahl suresinin doksanıncı ayetini bir üzerinize alın Allah aşkına alın. Allah size adaleti emrediyor diyor. Allah bize namazı, orucu, zekatı emrettiği gibi adaleti emrediyor. Almıyoruz üzerimize, çıkıyoruz camiden, çocuklarımıza karşı adaletsiz davranıyoruz. Komşularımıza karşı adaletsiz davranıyoruz. Yakınlarımıza karşı adaletsiz davranıyoruz. Mazlumun dini sorulmaz, mazlumun mensubiyeti sorulmaz. Biz bunları öğrendik ama bizden mi değil mi diyerek ayrım yapıyoruz. Eğer bizdense adalet aklımıza geliyor. Eğer bizden değilse adalet adına hiçbir şeyi konuşmuyoruz. Ama bizim öğrendiğimiz kitap, bizim iman ettiğimiz kitap, bize bu kitabı ulaştıran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vallahi de billahi de böyle demiyor. Hatırlıyorsunuz değil mi Üsame'yi? Neye geldi Üsame Resulullah'ın yanına? Beni Mahzum'dan bir kadın hırsızlık yapmış, had uygulanmasın diye geldi. Ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? O çok sevdiği Üsame. Üsame, sen şimdi Allah'ın hadlerinden bir had uygulanmaması için aracılık yapmaya mı geldin? Defaatle söyledi bunu. Ne dedi Üsame biliyor musunuz? Ya ben ne yaptım? Yer yarılsaydı da ben içine girseydim. Ben nasıl bir şey için geldim Resulullah'ın yanına? Olmadı, Allah Resulü söyleyeceğini tam söyleyemedi. Demek ki anlaşılmamış. Bu mesele anlaşılmamış. Toplayın insanları Kabe'nin avlusuna, yer Mekke'dir. Allah Resulü çıkacak minbere. Ey Müslümanlar! Sizden önceki kavimlerin helak sebepleri, içlerinden zengin, soylu adamı olan birisi bir suç işlediklerinde onlara kanunun, hukukun işletilmemesi adına bazı adımlar atmalarından, eğer zayıf, kimsesizlerden biri işlemişse ona da onu uygulamalarından kaynaklandı. Şu cümleyi hepimiz evimizin şöyle bir duvarına asalım, Allah aşkına asalım da gözümüz görsün de sorumluluğumuzu hatırlayalım. Ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Eğer hırsızlık yapan kızım Fatma dahi olsa ben onun elini keserim dedi. Vallahi de keserdi, billahi de keserdi. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu çağrısı kitaplarda kaldı sadece. İşte ben diyorum ki eğer biz siyer öğreneceksek bu çağrıyı da duymak zorundayız. Madem çağ modern cahiliye çağıdır, madem bu cahiliye çağında da böyle bir adaletsizlik var, Allah Resulü de adaletsizliği ikame etti. Yapmamız gereken aynısını yapmaktır. Allah en başta bana sonra da sizlere yaptırsın.